Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Transfer haberlerimizin on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Kanalımızda transfer haberleri, en iyi on bir, alanında en iyi on futbolcu ve futbolcu hikayeleri gibi videolar çekiyoruz. Mutlaka diğer videolarımıza da göz atın. Konu önerileriniz olursa eğer Instagram adresimde sizi bekliyor olacağım. Son olarak haberi olmayan kardeşlerim için söylüyorum. Nike Krampon ve Şampiyonlar Ligi topu çekilişimize katılmak için videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Kazanma şansınızı arttırmak istiyorsanız video içerisinde soracağımız soruları cevaplayabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir hedefimiz var. Çekilişimizin açıklanacağı tarih olan on beş Haziran'a kadar eğer ki abone sayımız yirmi bin olursa hediyelerimizi ikişer olarak vereceğiz. Yani iki Şampiyonlar Ligi topu, iki krampon. Çekilişe katılmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçebiliriz. Süper Lig'in başlamasına çok az bir süre kaldı ve gol krallığı hakkında bir sorum olacak. Trabzonspor'dan Alexander Sörloth'un on dokuz, Alanyaspor'dan Papis Cisse'nin on altı, Fenerbahçe'den Vedat Muriç'in on üç, Beşiktaş'tan Burak Yılmaz'ın on bir ve Galatasaray'dan Radamel Falcao'nun dokuz golü bulunuyor. Sizce ligimizin oynanacak sekiz haftasında en çok golü kim atar ve gol kralı kim olur? Tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Bakalım kimler ne düşünüyor? Gelecek yıllarda Avrupa'nın en iyi orta sahalarından biri olacak olan Sandro Tonali hakkında Brescia Kulüp Başkanı şu ifadeleri kullandı. Paris Saint-Germain Sandro Tonali'yi istedi. Ancak çocuk Fransa'yı istemiyor. Napoli kırk milyon euro teklif etti. Fiorentina kapıda. Barcelona'da altmış beş milyon euro artı iki futbolcu önerdi. Ancak hiç hoşlarına gitmeyen bir cevap aldılar. Sandro Tonali Juventus veya Inter'de forma giymeyi istiyor. Bu yüzden onlardan gelecek teklifleri bekliyoruz. Barcelona kulübü Inter'in yirmi iki yaşındaki forvet oyuncusu Lautaro Martinez için doksan milyon euro artı bir oyuncu teklifi yaparak transferi bitirmeyi düşünüyordu. Ancak Inter cephesi bu teklifi reddetti. Eğer oyuncuyu gerçekten istiyorsanız serbest kalma maddesi olan yüz on bir milyon euroyu ödemelisiniz diye de iletti. Bu transfer gerçekleşirse Lautaro Martinez Barcelona'dan yıllık en az on iki milyon euro talep ediyor. otuz üç yaşındaki Luis Suarez'in de muhtemelen Barcelona kariyerinde sonlara doğru yaklaşıyoruz demektir. Çünkü Lautaro Martinez hem genç hem de oldukça iyi bir seviyede olduğu için bir yatırım olarak görülüyor. Trabzonspor'da Başkan Ahmet Ağaoğlu, Filip Novak hakkında şu sözleri söyledi. Oyuncumuz Filip Novak'a en iyi teklifi yaptık. Oyuncunun üç menajeri olduğu için bu alanda sıkıntımız var. Oyuncu da lig sonuna kadar süre istedi. Ben ücret konusunda babamın oğluna bile taviz vermem. Maksimum rakam belli. Bunun ötesi ekonomimizi bozar.
Yani anlayacağımız Filip Novak başkandan sözleşmeyi düşünmek için sezon sonuna kadar süre istedi. Ancak henüz başka bir kulüple görüşme içerisinde değil. Çok kaliteli bir oyuncu olan Sosa ile ilgili teklif yapan Arjantin kulübü Estudiantes, Sosa'ya teklifimizi yaptık. Ancak Sosa'nın bize gelmesi hayal gibi bir şey ifadelerini kullandı. Öte yandan Trabzonspor kulübü de orta saha için Yusuf Ait Bennacer'le ilgilenmeye başladı. Oyuncu şu anda yirmi üç yaşında ve on sekiz yaşından beri Monaco takımının formasını giyiyor. Ancak sürekli farklı takımlara kiralanıyordu. Bu sezonu da Bordeaux kulübünde geçirdi. Bu sezon sadece on iki maça çıkabildi ve bir asistlik bir katkı sağladı. Arjantin basınının haberine göre Manchester United'dan Estudiantes'e kiralanan Marcos Rojo yeni sezon için İngiltere'ye dönecek. Ancak daha sonrasında Trabzonspor için Türkiye'ye gelecek. otuz üç yaşındaki stoper mevkisinde oynayan oyuncu bu sezon sadece bir maça çıktı. Aslında Süper Lig için iyi bir oyuncu. Sol ayaklı olması da büyük avantaj. Ancak bu sezonu bir maçla geçirmesi büyük şüphe uyandırıyor. Aynı zamanda kronik sakatlığı bulunan bir oyuncu olan Marcos Rojo'yu risk alıp transfer etmek ister miydiniz? Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi ve Sergen Yalçın yeni sezona kazanma hırsı olan ve genç oyuncularla dolu bir takımla girmek istiyor. Bu yüzden takımın yarısından fazlası yeni sezonda olmayacak. Atiba ile henüz ne olacağı belli değil. Bir anlaşma sağlanılamadı. Elneny'nin de sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Tekrar kiralanabilecek mi henüz bilmiyoruz. Önümüzdeki sekiz maçta oynamama ihtimali de bulunuyor. Bu yüzden transferden sorumlu olan Erdal Torunoğulları Atiba'nın yerini doldurmak için harekete geçti. Hajduk Split forması giyen yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu Hamza Beri ile her konuda anlaşma sağlandı. Sergen Yalçın'ın transfere onay vermesi halinde bu transfer gerçekleşecek. Transferi makul kılan olaysa sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması. Bu sezon yirmi üç maça çıkan Hamza Beri bir gol ve üç asistlik bir katkı sağlamıştı. Sizce Atiba'nın yerini tutabilir mi? Ben kim olursa olsun Atiba'nın yerini tutamayacağını düşünüyorum. Kaleci için yurt içinden İbrahim Sehic, yurt dışından da Jeroen Zoet en büyük aday. Zoet bu sezonu Hollanda'nın Utrecht takımında geçirdi. Piyasa bedeli de beş buçuk milyon euro olan kaleci henüz yirmi dokuz yaşında. Bu transfer için en önemli olan detay da yine oyuncunun otuz Haziran'da sözleşmesinin bitiyor olması. Bu sezon çıktığı on sekiz maçta yirmi üç gol yemişti. Loris Karius'un da şu anda piyasa bedeli üç nokta yirmi milyon euro. Yani Jeroen Zoet piyasa bedeli Karius'tan daha iyi bir kaleci.
Erdal Torunoğulları transfer çalışmaları için gittiği Hollanda'dan Zoet'in yanında bir isimle daha dönmek istiyor. O isim Leroy Fer. Oyuncuyla iki artı bir yıllık anlaşma sağlanma noktasına kadar gelindi. Oyuncunun istediği ücretle Beşiktaş'ın verdiği ücret arasında iki yüz bin euroluk bir fark kaldı. Anlaşılarak transferin noktalanması bekleniyor. Leroy Fer orta saha bölgesinde oynayan bir oyuncu ve yedi yıl boyunca Premier Lig'de top oynadı. Yani oldukça mücadeleci bir isim. Fenerbahçe'ye yakın bir isim olan Levent Ümit Erol şu açıklamaları yaptı. Caner Erkin ve Fenerbahçe konusunda sıkıntı yok. Oyuncu gelecek sezon Fenerbahçe'de oynayacak. Gökhan Gönül de son kez Beşiktaş'la görüşecek ve güzel bir veda ile ayrılıp eski takımı Fenerbahçe'ye gelecek. Fenerbahçe zaten bu iki ismi gönderdiği günden beri yerlerini dolduramadı. Caner Erkin asist konusunda, Gökhan Gönül de yaşına rağmen gösterdiği performans konusunda takdir ettiğim oyuncular. Siz Caner Erkin ve Gökhan Gönül'ün yeniden Fenerbahçe forması giymesini ister misiniz? Defans hattına takviye için Roma'dan Juan Jesus tekrar gündeme geldi. Oyuncu ile Galatasaray kulübü de yakından ilgileniyor. Ancak İtalyan basını Fenerbahçe kulübü Roma'nın da yollarını ayırmayı hedeflediği Juan Jesus için iki buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Sözlerini manşetlerine taşıdı. Juan Jesus çok iyi bir oyuncu. Ancak çok büyük maç eksiği bulunuyor. Bu eksiğini giderirse katkı sağlayabilir diye düşünüyorum. Alman medyasında da Fenerbahçe ve Nuri Şahin haberleri artık daha fazla yer buluyor. Werder Bremen Nuri Şahin için teklif yaptı. Ancak Nuri Şahin bu teklifi henüz kabul etmedi. Kabul etmemesinin de iki sebebi bulunuyor. Bunlardan birisi Werder Bremen'in gelecek sezonda genç oyunculara yer verme isteği. Yani sözleşme yenilendikten sonra yedek olarak oturmak istemiyor. İkincisi de Ali Koç ve Emre Belözoğlu'nun kendisi için ilgisi. Ancak Nuri Şahin şu anda kalçasından bir sakatlık yaşadığı için sezonu kapattı. Umarım sakatlığını kısa sürede atlatır ve futbola geri döner. Galatasaray'da George Hagi bugüne kadar kulübe sürekli emek verdi ve her konuda fayda sağladı. Şimdi de Galatasaray'a bir oyuncu önerdi. Bu oyuncunun adı Florinel Coman. Steaua Bükreş takımında forma giyen yirmi iki yaşındaki sol kanat oyuncusunun transferi için minimum otuz milyon euro isteyen Bükreş kulübü arada Hagi olduğu için çok daha düşük ücretlere bu transfere onay verebilir. Florinel Coman bu sezon çıktığı yirmi üç maçta on bir gol ve dokuz asistlik bir katkı sağladı. Gerçekten müthiş istatistik. Henüz genç ve gelişime oldukça açık bir oyuncu. Galatasaray'a gelirse muhtemelen Bruma gibi değer kazanıp satılır diye düşünüyorum.
Yabancı basında yazan bir habere göre son olarak Lyle Taylor ismine talip olundu. Oyuncuyu tanımamız gerekirse şu anda otuz yaşında olan ve forvet mevkisinde oynayan bir isim. İngiltere'de Championship ekiplerinden Charlton Athletic forması giyiyor. Bu sezon kulübüyle yirmi iki maça çıktı ve on bir gol bir asistle oynadı. Oyuncu normalde takımında sevilen bir isim. Ancak İngiltere'de kendisine yapılan ırkçı saldırılardan sıkılan oyuncu Galatasaray'ın teklifine muhtemelen evet diyecek. Tabii ki de yaşı gereğiyle Radamel Falcao'nun yerini dolduramaz. Ama çok iyi bir yedek oyuncu olabilir diye düşünüyorum. Milli futbolcumuz Kaan Ayhan katıldığı bir televizyon programında Galatasaray'a transfer olacak mısın sorusuna tamamıyla şartlara bağlı. Galatasaray'la hakkımda çıkan haberleri okudum. Fatih Terim'le en çok hasta olduğunda konuştuk. Ancak transferle ilgili hiçbir şey konuşmadık. Dediğim gibi Galatasaray'a transfer olmam tamamıyla şartlara bağlı ifadelerini kullandı. Stoper mevkisi için yirmi beş yaşındaki milli oyuncumuz olan Kaan Ayhan'ı Galatasaray'a ister misiniz? Yorumlara bekliyorum. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.